Göklerden süzülen bu bayrak bizim, kimseye vermeyiz bu toprak bizim. Göklerden süzülen bu bayrak bizim, kimseye vermeyiz bu toprak bizim.
Muhterem kardeşlerim, hepinizin bildiği gibi milli görüşçü olmak çok büyük mana ifade etmektedir. Bir kimsenin şuurlu bir şekilde ben milli görüşçüyüm demesi o kimse için en büyük hayırdır. Merhum liderimizin ağzından bu sözleri defalarca söylediğini işittik. Niçin milli görüşçü olmak çok büyük mana ifade etmektedir? Çünkü milli görüşçüler olarak bizler 40 seneden fazla zamandır sıradan bir siyaset yapmıyoruz. Milli görüşçüler olarak bizler bütün bu çalışmalarımızı bir ibadet olarak yapıyoruz. Milli görüşçüler olarak bizler bu çalışmalarımızı 6 milyar insanın kurtuluşu, saadeti ve selameti için yapıyoruz. Bizim stratejik ortağımız Amerika değildir. Avrupa Birliği değildir. Bizim stratejik ortağımız İslam alemidir, ezilenlerdir, gariplerdir ve mazlumlardır. Ve her zaman olduğu gibi şimdi de zalimlerin, ezenlerin ve dünya siyonizminin korkulu rüyasıyız Allah'ın izniyle. Muhterem kardeşlerim, sizler Ordulu Milli Görüşçüler olarak bizleri bu programlara, bu konferanslara davet eden diğer pek çok teşkilatımız gibi bizim şahsımızda Erbakan hocamızı, milli görüşü, davamızı, Saadet Partimizi aslında bağrınıza basıyorsunuz. Sizler bizleri davet ederek Erbakan Hoca'ya olan bağlılığınızı, sadakatinizi ve davamıza olan aşkınızı ortaya inşallah öyle inanıyoruz ki bu toplantılarımızı, bu çalışmalarımızı merhum liderimiz Erbakan hocamızın manevi himayelerinde gerçekleştiriyoruz. Erbakan Hoca'nın evlatları olarak ve Erbakan hocamızın manevi evlatları olan bütün milli görüşçüler olarak asla ve asla kendi nefsimiz için, kendi ismimiz için, kendi geleceğimiz için bu çalışmaları yürütmüyoruz. Bizler kafamızın arkasında gizli tuttuğumuz böyle bir düşüncemiz olsa dahi Cenab-ı Allah'ın bu düşüncemizi ortaya çıkaracağını ve daha önce örneklerini gördüğümüz gibi bizi bu davanın içinde barındırmayacağını zaten çok iyi biliyoruz. Bizim davamız Koltuk davası değil, 5 milyar ezilen insanın kurtarılması ve böylelikle de ahiretin kazanılması davasıdır. Bizler en büyük söylemi, en büyük hedefi, en önemli ideali İslam Birliği olan bir hareketiz. Merhum liderimizin bütün konuşmalarında en çok vurguladığı söylem İslam Birliği söylemidir. En temel hedefi, en büyük ideali İslam Birliği olan bir hareketin kendi içerisindeki kardeşliğinin, birliğinin, beraberliğinin, bütünlüğünün muhafazası bizler için her şeyden önce gelmektedir. Bu sebeple çeşitli maksatlarla, çeşitli oyunlarla dedikodular üreterek aramıza nifak sokmak isteyenlere, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Buradan bütün Türkiye'ye, bütün milletimize şu müjdeyi rahatlıkla verebilirim. Milli görüş, tek vücut, tek yürek, tek yumruk halinde yoluna devam edecektir Allah'ın izniyle. Bendeniz Türkiye'nin dört bir yanını dolaşıyorum. Gittiğimiz her yerde, Anadolu'nun en ücra köşesinde dahi aynen bana her şey seni hatırlatıyor şarkısında olduğu gibi gittiğimiz her yerde bütün her yer bize merhum liderimizi Erbakan hocamızı hatırlatıyor. Bütün insanlık inim inim inlerken, bu zulüm altında ezilirken ve kurtuluş için gözünü bizlere, Osmanlı'nın devamı olarak gördükleri aziz milletimize dikmişken, bugün Türkiye'de 10 seneden beri tek başına iktidarda olan AKP hükümeti bu Müslümanları, bu ezilen insanları kurtarmak, İslam Birliği'ni kurmak, yeni bir dünyayı kurmak, faizci kapitalist sistem yerine adil, faizsiz bir ekonomik sistem koymak yerine bütün bunlardan son derece uzak bir tablo çiziyor. Ekonomi dediğiniz zaman lügatlarında sadece 4 tane kelime görüyorsun. Ekonomi politikası dediğin zaman sadece bu 4 tane kelimeyi tekrar ediyor. Ne bu 4 tane kelime? Zam, faiz, borç ve vergi. Aynen bayram namazının kılınışını tarif ettiği gibi. 4 kelime 2 cümleden başka ekonomi alanında bildikleri bir şey yok. Benzine zam, mazota zam, doğalgaza zam, elektriğe zam, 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 zam. Ne kadar faiz ödediniz? 400 küsur milyar dolar faiz ödemiş.
Bir millete veriyor, 10 faize veriyor. 100 milyar dolarlık borcumuzu 500 milyar doların üzerine çıkartmışlar 10 senede. 100 milyar dolarda vatandaşların doğrudan doğruya kredi kartı ve bireysel kredi borcu var. Bütün bir ülkeyi 600 milyar doların üzerinde borçlandırmışlar. Şimdi merhum liderimiz olsaydı bunlara ne derdi? Sizi gidi postacılar sizi. Sizi gidi FedEx'çiler sizi. Bu tutumları yüzünden ne Avrupa'ya ne Batı'ya yaranabildiler, ne İslam alemine yaranabildiler. Asidi kaçmış soda gibi ne soda olabildiler ne su olabildiler. İşte bunların hali bu. İç çekiyor ve diyor ki bu Erbakan gerçekten de çok zor bir adamdı diyor. Cenab-ı Allah şükürler olsun. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ve kendilerine hep birlikte sesleniyoruz. Biz de aynen merhum liderimiz gibi ezenlere, zalimlere, dünya siyonizmine karşı zorlu olacağız Allah'ın izniyle. Zorlu olacağız. Erbakan Hoca'dan kurtulduk diye asla ve asla sevinmeyin. Erbakan Hoca'nın arkasından kendisinin yetiştirdiği binlerce, on binlerce Erbakan hepsi birlikte gelecek ve dünya mazlumlarının hakkını sizden alacak Allah'ın izniyle. İnşallah bunu göreceğiz hep birlikte. Şimdi bunun arkasından son günlerde iktidarda bulunanlar 28 Şubat'la hesaplaşıyoruz. Erbakan Hoca'nın hesabını soruyoruz, intikamını alıyoruz diye yeni bir reklam malzemesi daha buldular. Şimdi buradan kendilerine sormak lazım. 28 Şubat'ın asıl hedefi, asıl amacı neydi? 28 Şubat biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi dış güçler tarafından, dünya siyonizmi tarafından D8 baltalansın diye, İslam Birliği kurulmasın diye yaptırıldı. Siz D8 projesini adeta rafa kaldırdınız. Gözünüz Avrupa Birliği'nden, Sarkozy'den, Merkel'den başka bir şey görmüyor. Bu 28 Şubat Kıbrıs Rumlara verilsin, Kıbrıs'ta Müslüman Türk askeri kalmasın diye yaptırıldı. Siz Annan Planı'na destek olarak buna en büyük hizmeti yaptınız. Bu 28 Şubat Irak işgaline Türkiye destek olsun diye yaptırıldı. Siz Irak işgaline en büyük desteği verdiniz. 28 Şubat Türkiye dış güçlere borçlansın, onlara faiz ödesin, onlara haraç ödesin diye yaptırıldı. Siz 9 senede 400 milyar dolar dış güçlere faiz ödediniz.
Bu 28 Şubat Milli Gençlik Vakfı kapatılsın, milli görüş bitirilsin, şuurlu gençlik yetişmesin diye yaptırıldı. Siz Milli Gençlik Vakfı'nın kapatılmasına seyirci kalarak buna en büyük hizmeti yaptınız. Bu nasıl 28 Şubat'la hesaplaşmak? Bu nasıl 28 Şubat'tan hesap sormak? 28 Şubat'la hesaplaşmak, Büyük Orta Doğu projesine, Büyük İsrail projesine karşı durmakla olur. 28 Şubat'la asıl hesaplaşma, D8 projesini canlandırmakla, İslam Birliği projesini yürütmekle olur. 28 Şubat'ta asıl hesaplaşma, Kıbrıs davasından taviz vermemekle olur. 28 Şubat'la asıl hesaplaşma, denk bütçe yaparak dış güçlerden bir kuruş borç almamakla, onlara bir kuruş faiz ödememekle olur. 28 Şubat'la hesaplaşmak, o dönemde maşa olarak, piyon olarak kullanılan 3 tane generali tutuklamakla olmaz. 28 Şubat'ın asıl büyük hedefleri, asıl planları halen yürütülmeye devam ederken 3 tane piyonu tutuklamakla 28 Şubat'la hesaplaşmak olmaz. Siz hırsızı hapse atıyorsunuz, hırsıza ceza veriyoruz diyorsunuz. Hırsızın çaldığı malları kendisinden geri almıyorsun. Hırsızın çalıp götürdüğü paralar, mallar hala daha kendisinde. Ben hırsızı hapse atarım diyorsun. 28 Şubat'la hesaplaşmak böyle olmaz. 28 Şubat'la hesaplaşmak nasıl olur biliyor musunuz? 28 Şubat'la hesaplaşmak, Türkiye'de milli görüşü iktidara getirmekle, D8 projesini yeniden canlandırmakla, Dünya İslam Birliği'ni kurmakla, ikinci Yalta Konferansı'nı yapmakla olur. İnşallah bu hesaplaşmayı biz yapacağız. Sizler de 28 Şubat'la hesaplaşmak, dünya Siyonizmiyle hesaplaşmak neymiş? Hep birlikte göreceksiniz Allah'ın izniyle. Milli görüş iktidarında İslam Birliği kurulduğu zaman, ikinci Yalta Konferansı yapıldığı zaman diyeceğiz ki artık yeni bir dünya kuruluyor. Artık devir değişti. Milli görüşçüler, şuurlu Müslümanlar yönetimi dünya Siyonizminin elinden aldı. Bundan sonra bütün dünyada savaş değil, barış ve karşılıklı diyalog hakim olacak diyeceğiz. Öyle merhum liderimizin dediği gibi, terbiye edilmemiş aygır gibi 2 senede 3 senede bir bir Müslüman ülkeyi gözünüze kestirip tepiklemek, bombalamak, işgal etmek, yakıp yıkmak yok. Bundan sonra savaşla değil, karşılıklı müzakereyle, barışla ve diyalogla işlerimizi halledeceğiz diyeceğiz. Bize öyle kovboyluk sökmez diyeceğiz Allah'ın izniyle.
Yine milli görüş iktidarında yeni bir dünya kurulduğu zaman çifte standart değil adalet hakim olacak diyeceğiz. Suriye'ye ambargo uygulayacağım, İran'a ambargo uygulayacağım, Irak'a ambargo uygulayacağım, Saddam Hüseyin'i cezalandıracağım, Bin Laden'i cezalandıracağım. Diğer taraftan Ehud Olmert'e, Condoleezza Rice'a, Bush'a dokunmayacağım. İsrail'e, Amerika'ya dokunmayacağım. Irak'ı işgal edeceğim, Libya'yı işgal edeceğim, Suriye'yi işgal edeceğim. En büyük insanlık suçunu işleyen İsrail'e, Amerika'ya ses çıkartmayacağım. Öyle yağma yok diyeceğiz. Öyle yağma yok. Bundan böyle yeni bir dünya kuruluyor. Çifte standart değil, adalet hakim olacak. Suç işleyen Amerikan başkanı da olsa, İsrail'de olsa cezasını mutlaka çekecek diyeceğiz Allah'ın izniyle. Yine bir başka haykıracağımız gerçek, sömürü değil, adil paylaşım hakim olacak diyeceğiz. Biz dünya siyonizmi olarak, ayrıcalıklı, imtiyazlı insanlar olarak oturduğumuz yerden sizin sırtınızdan faizle paramızı nemalandıracağız. Siz 5 milyar insan bütün bir sene çalışıp alın terinizle, emeğinizle kazandığınızı getirip bize faiz diye ödeyeceksiniz. Biz dünya siyonizmi olarak sizin ülkenizdeki altını, sizin ülkenizdeki pırlantayı, petrolü çıkartacağız. Bunu satıp bunun karını biz alacağız. Size %2 pay vereceğiz. Siz açlıktan kıvranırken biz 30 kişi 19 milyar doları paylaşacağız. Öyle yağma yok diyeceğiz onlara. Öyle yağma yok. Cenab-ı Allah bir nimet vermişse bunu adil olarak paylaşacağız. Ben zengin olacağım, sen fakir olacaksın, açlıktan inim inim inleyeceksin diyemezsin. Sen de zengin ol, biz de zengin olalım diyeceğiz. İnşallah milli görüş iktidara geldiği zaman, İslam Birliği kurulduğu zaman, ikinci Yalta Konferansı yapıldığı zaman, yeni dünyanın bu temel esasları bütün dünyaya ilan edildiği zaman, bu sefer her zaman ifade ettiğimiz gibi bugünkü iktidarın telefonlarına çıkmayan, onlar aradığı zaman meşgule düşüren bu Sarkozy'ler, Merkel'ler, Obama'lar Milli Görüş Hükümeti'nden randevu almak için kapıda sıraya girecekler Allah'ın izniyle. Sıraya girecekler.
Ve bizler de onlara diyeceğiz ki kusura bakmayın, biz yeni bir dünya çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sizinle daha sonra görüşürüz diyeceğiz Allah'ın izniyle. Aynen 100 sene önce ecdadımızın atının üzengisini öpenler yeni bir dünya kurulduğu zaman, 2. Yalta Konferansı yapıldığı zaman milli görüş kurmaylarının elini öpmek için bu sefer sıraya girecekler. İnşallah o günleri hep birlikte yaşayacağız. Hep birlikte dünya gözüyle göreceğiz. İnşallah 5 milyar insanın, ezilen insanın hakkını gasp edenlerden bunun hesabını Erbakan Hoca'nın talebeleri olarak hep birlikte soracağız. Onların hakkını kendilerine hep birlikte teslim edeceğiz Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah bu yolda, bu uğurda yaptığımız çalışmalarda en büyük ecirleri, en büyük yardımı bizlere nasip etsin. Bizlere merhum liderimizden emanet aldığımız, devraldığımız milli görüş sancağını en yüksek burçlara dikmeyi nasip etsin. Bizlere hakkı hak bilip hakka sarılanlardan olmayı, batılı da batıl olarak bilip ona karşı mücadele edenlerden olmayı nasip etsin. Buradan, Ordu'dan bütün ezilenlere, bütün mazlumlara ve bütün gariplere sözlerimizi noktalarken bir kez daha sesleniyoruz. Müjdeler olsun, kurtuluşunuz yakındır. Çünkü milli görüş yeniden geliyor Allah'ın izniyle. Milli Görüş'ün üçüncü büyük şahlanışı hayırlı olsun. Milli Görüş'ün büyük zaferleri şimdiden hayırlı olsun. Toplantımız hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Cenab-ı Allah çalışmalarınızda yar ve yardımcınız olsun. Zafer milli görüşçülerindir ve zafer yakındır. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.